Merhaba. Evet, hatalar insana çok şey öğretiyor İngilizce'de. Hata yapsanız da öğreniyorsunuz. Şimdi bizim Amerikalı geldi, işte bize kalmaya başladı. Ben bu arada form doldururken dedim ya işte my brother is a quiet boy ya da quiet person diye yazmıştım. Şimdi bu biraz kafayı toparlayınca, dinlenince bana dedi ki Emine, what do you mean? Sen ne demek istiyorsun? Ben de anlamadım. İşte baktık falan, what do you mean ne demek? Öğrendim. Yazmışım ben quiet yerine. Yani Q U I E T quiet ama T ile E'nin arasında gelince quite, oldukça anlamına geliyor. Ben bunu yazmışım. Yani oldukça, benim kardeşim oldukça dedi ne? What do you mean? Aa dedim, ben de anladım o zaman dedim. My brother is a quiet person. I see dedi. Bu sefer de oraya takıldım. I see ne görüyorum, neyi görüyor falan diye. Son onun da yes I understand demek olduğunu öğrendim. Fakat altımızda bir kiracımız var bizim. Lise müdürü çok fazla esprili biri. Her gördüğünde bir şey soruyor. Yani elimde sözlük var. Yani bir hafta içinde 3 kilo verdim ben ona buna tercüme etmekten. İngilizceden Türkçe'ye, Türkçe'ye İngilizce'ye. Adam ilk sorduğu soru, yemek yiyorlardı balkonda, alt katta. O da bir şeyler söyledi. O da dedi ki işte İhsan abi de kızım sizin oralarda badılcan var mı? Yani ben patlıcanı bilmiyorum ki. Vallahi bilmiyorum inanın. Hemen baktım tabii o da benim yüzüme bakıyor ne diyor diye. Hemen baktım ben işte eggplant. Bu arada çok şükür tabii have you got'ı falan biliyorum. Dedim ki have you got eggplant in America? <laughs> Amerika'da patlıcanlarınız var mı? O anladı zaten. Ha, do you grow? <laughs> Yani düzeltti beni. Evet dedi var falan. Neyse aradan böyle birkaç gün geçti. İhsan abi yine patlattı. Kızım senin babuşların kaç numara diyor. Ay ben ölçü almayı sormayı bilmiyorum ki. Nasıl olacak o? O da böyle baktı ne olduğunu. Şimdi çevirmesen merak edecek. Hemen baktım işte size'ı buldum. Shoes'u biliyorum şükür zaten. Your shoes size dedim. Ha ha dedi, okey dedi, söyledi. Öğrendik ki ayakkabıları 43 numaraymış. Ben bu işi nasıl toparladım? Dedim ki herhalde sana hediye alacaklar. Biliyordum I think hani ondan duya duya. I think dedim işte they are going to give you some presents dedim. İşi böylece kapattım. Macera devam.